Ve mâ tuhfis sudur. Göğüslerin içinde saklamış olduğunuz her şeyi de Allah bilir Celle Celaluhu. İşte böyle bir Allah Celle Celaluhu'ya hepimiz neyi söyleyin? Muhtacız. İnsan önce Allah'a karşı acizliğini, muhtaçlığını bilecek. Ben diyecek Allah'a muhtacım. Allah'a ihtiyacım var. Ben acizim, ben günahkarım. Ama şimdinin zamanesindeki insanlar kendisine aşırı bir şekilde güvenerek, çocukları da biraz bu şekilde yetiştirerek sanki herkes dünyayı kendi yaratmış gibi davranıyor. İnsan Allah'a karşı mütevazi olacak. Allah'a karşı acizliğini itiraf edecek. Bilecek ki benim işimi görecek olan, benim duamı kabul edecek olan kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Ancak önce buna iman edeceksin. Şimdi biz çok dua ediyoruz. Ellerimizi açıyoruz. Rabbimize yalvarıyoruz. Allah'a dua ediyoruz. Cenab-ı Allah'tan bir şeyler istiyoruz. Ki aciz olduğumuz için hep isteğimiz var bizim. Kendimiz hakkında var, ailemiz hakkında var, çocuklarımız hakkında var, Müslümanlar hakkında var, dünya hakkında var, kabir hakkında var, ahiret var, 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 ha var, devamlı var. Hep biz istemek durumundayız. Çünkü eksikliğimiz, nakıslığımız her zaman gözümüzün önünde zaten.
Muhtaç.
Değil insanın çoluğuna çocuğuna sahip çıkması, insan kendi kendisine artık sahip çıkamıyor.